Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Kıymetli dostlarımız, yarın sahur, salı oruç bir. Ramazan-ı Şerifimiz şimdiden bize hayırlar, bereketler, rahmetler, ihsanlar, inayetler getirsin inşallah. Tüm İslam ümmetinin, insanın sıkıntıları gitsin, gözyaşları dinsin. Şu ağır hastalıklar üzerimizden kalksın inşallah. Dostlar, Ramazan'a her zaman klasik cümlelerimiz Ramazan rahmet ve arınma ayıdır diye başlarız. Hocalarımız böyle söyler. Ama bunu kime diye genişletmek lazım bu soruyu. Kime rahmettir, kime arınmadır? Kur'an'a baktığımız zaman İslam istemek işidir. Din işi, gönül işidir, istemek işidir. Mesela Kur'an hidayettir diyor Allah. Huden. Kime? Lil muttakin. Çekinen, seven, dikkat eden, adeta parmaklarının üzerine basarak dikkat ederek giden adam gibi ona hidayettir. Öbürünü cehennemden kurtarmaz, pislikten kurtarmaz. Ya da Peygamber aleyhisselam örnektir. Üsvetun hasenetun diyor ya. Kime? Limen kana yercullah. Bismillah. Limen kana yercullah vel yevmel ahir. Ahir. Ahiret gününe inanan, Allah'a kavuşacağını bilen, uman, Allah'ı dilinden düşürmeyen adama peygamber örnektir. Öbürüne aynı şeyleri ifade etmez. Ramazan eğer arınma ise, rahmet ise buna da kime diye sormak lazım. Tabii ki arınmayı isteyene, rahmet isteyene, merhamet isteyene, düzelmek isteyene rahmet ayıdır, arınma ayıdır. İstemeyene Ramazan ne yapsın? Peygamber aleyhissalatü vesselam bize tubu ilallahi ve estağfiruhu fe inni yetubu fil yevmi mi'ate marrah diyor. Kendisi günahsız olduğu, geçmiş gelecek günahları affedildiği halde ey insanlar Allah'a tövbe istiğfar ediniz. Ben günde 100 defa tövbe istiğfar ediyorum diyor. Burayı hakikaten çok düşünmek lazım. Geçmiş gelecek günahları affedilmiş bir insan 100 defa tövbe diyorum diyor. Mübalağa yapıyor. Bolca tövbe edin diye bize bir ders veriyor. Onun için Ramazan'la beraber yeni bir sayfa açmak mümkün. Tertemiz sayfalara başlamak, yeni bir hayata başlamak mümkün. Ama bunun için geçmiş günahlarımızı, hesaplarımızı bir kapatmamız gerekiyor herhalde. İlk işimiz demin Peygamberimizin söylediği gibi şu geçmiş hayatımızdaki yanlışlarımıza, günahlarımıza, hatalarımıza tövbe etmek olsa gerek. Ciddi bir tövbeye ihtiyacımız var.
Yediklerimizin tümden helal olduğunu kimse söyleyemez. Ortam ortada maalesef. En az yarı yarıya haram yiyoruz. Şu yediklerimize bir tövbe istiğfar edelim. Kendimize gelelim, helal lokma yiyelim. Giydiğimize, içtiğimize, şu giyim kuşamımıza, özür dilerim buraya Yozgat kışın ortasında çocuklarımız yazın Antalya'da gezenler gibi geziyor neredeyse. Rahmet isteyelim, tamam arınma isteyelim ama önce şu yaptıklarımıza, yaşadıklarımıza bir tövbe istiğfar edelim. Çok şeye tövbe istiğfarımız gerekiyor. Alkışladığımız sanatçılara, özür dilerim sanatçı adı altında gayrimeşru yaşayan insanlara alkışlaya alkışlaya ömrümüzü tüketmişiz. Şu işe bir tövbe istiğfar edelim. İzlediğimiz dizilere, internette, YouTube'da, şurada şurada beğendiğimiz günah kanallarına bir tövbe istiğfar edelim de ondan sonra bize yeni bir sayfa açılsın. Yeni nimetler, Allah geçmişi silsin, bize bolca nimetler ihsan etsin. Gerçekten insanları bize sorsalar cennete götüren nedir diye, Cenab-ı Hak matematik hesaplarla haşa kuluyla uğraşacak hali yok Allah'ın. Ben kendi kendime derim ki sevapların çokluğundan çok günahların azlığıdır insanı cennete götüren. Gelin bu Ramazan bir fırsat. Bakın Yozgat'a ilk geldiğimde ben yarım saat önce büyük camiye gidersen teravihte yer bulman akıl dışıydı 20 sene önce. Ama son 5 senedir, 7 senedir ezan okunurken gelsen ön safa oturabilirsin. O kadar camileri terk ettik. O kadar Allah'a ibadeti terk ettik. O kadar tövbe istiğfarı, o kadar işimizde iş ahlakını, dürüstlüğü terk ettik. Yaptığımız işte kimse kimseye güvenmez, birbirine böyle hep yan bakar, acaba acaba diye sorar hale geldi. Allah'ı, namazı, abdesti, safı, teravihi, orucu terk ettik ama belalar da üstümüze yağdıkça yağdıkça huzurumuz kalmadı, mutluluğumuz kalmadı, aile düzenimiz kalmadı, sokağımızın, caddemizin emniyeti kalmadı. Görmüyor musunuz? Allah'tan uzaklaşmak bize emniyet, huzur getirmedi. Tam tersi bir sürü bela getirdi. Gelin fazla sözü uzatmadan Ramazan'ı bir fırsata çevirelim. Hakikaten bizim için rahmet, arınma ayı olsun. Bu işe de bir geçmişimizdeki yaptığımız hatalara, dünde kalsın her hata, her yanlış, her dedikodu, yalan, iftira, ne varsa haram adına gelin yeni bir sayfa açalım. Tövbe estağfurullah. Ya Rabbi biz pişman olduk. Sen bizi affet. Şu eskilerin üzerine çiz. Yeni bembeyaz bir hayat ver diyelim. Allah da bize ikramlarını verdikçe versin. Lütfunu yağdırdıkça yağdırsın inşallah. Hepinize şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah sizden de bizden de razı olsun.